Evet arkadaşlar, bugün e, su Dark Riddle'ın bulabildiğim en eski sürümünü oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, Dark Riddle'ın bulabildiğim en eski sürümünü oynayacağız ama bulabildiğim diyorum yani, en eski sürümü demiyorum. Bakın arkadaşlar, eski sürümlerde de bunun uzaylı olduğuna dair bilgiler varmış bakın. Neyse arkadaşlar, oyunumuza başlayalım. Eski sürümler nasılmış yani, poliste, komşuda, evlerde falan bir değişiklik var mıymış? Bugün onu test edeceğim ve oynayacağım. Bakalım neler olacak. Bastık.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가.
Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum, hareket ediyor biliyorum. Aa arkadaşlar bakın, polis değişik. Bakın arkadaşlar, mesela burada garaj falan yok. Bakın arkadaşlar, burada garaj falan yok. Komşunun kapısı değişik, evi de değişik arkadaşlar. Bakın bir etrafı gezinelim ilk önce. Arkadaşlar bakın, çok değişik etraf. Aa arkadaşlar, Kao dayı da burada değişik. Acaba komşu da değişik mi? Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bir ne bakalım. Kapıyı açalım. Bir de kilitli arkadaşlar bir şey de göstermiyor oyunla ilgili. Arkadaşlar herhalde ilk oyundaki gibi yapacağız herhalde. Herhalde büyük ihtimalle ilk oyundaki gibi şunu koyup atlayacağız herhalde. Bakın arkadaşlar böyle de. Acaba arkadaşlar kapılar açılıyor mu? Evet arkadaşlar, ilk oyunda olduğu gibi kapı açılmıyor. Arkadaşlar bir de burada elmalar yerine sütler var. Büyük ihtimalle ilk oyundaki gibi buradan camı kırıp evet. Kapılar falan açılıyor mu? Açılmıyor. Buralar hiç açılmıyor. Neyse şu anahtarı alalım. Aldık. Bakalım arkadaşlar, bu kapı anahtarını açıyor. Yani Yani yenisinde kapıyı açıyordu bakalım. Evet, kapıyı açıyormuş. Bir şey değişmemiş burada. Şimdi ne yapacağız? Yani şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Onu bilmiyorum. Ne oldu arkadaşlar? Oraya bir, oraya bir şey girdi. Bir sahne. Arkadaşlar orada bir kol gördüm. Bakalım komşu. Aa arkadaşlar, komşunun tipine bak. Arkadaşlar komşu çok komik. Geliyor. Oha. Arkadaşlar ne yapacağız şimdi işte? Eve girecekmişiz. Evet arkadaşlar. Geldim. İleri gitmiştim, geldim. Evet. Arkadaşlar yerdeki elmaları alalım. Nimet ya, nimet. Arkadaşlar bakın kırdığımız cam hala orada duruyor da. Aa, koyduğumuz kurduğum koyduğumuz kutu da orada. Aa, arkadaşlar polis geliyor. Polis geliyor. Oh. Şimdi hiç kimse gelmiyor. Bir eve girelim. Kapıyı da bir açalım. Aa, açtık. Aa, nasıl kilitli arkadaşlar? Aman. Geliyor. Arkadaşlar kapıyı açamıyoruz. O kadar saçma ki. Komşu açıyor, biz niye açamıyoruz? Arkadaşlar bir de komşu da ağır adımlarla yürüyor ha. Komşu ağır adımlarla yürüyor. Yani kapıyı kapattım. Arkadaşlar geliyor. Allah. Arkadaşlar ben bir geri gidip geliyorum.
Evet. Arkadaşlar geldim. Bakalım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakalım. Geldik. Arkadaşlar bu çatılara falan, borular falan her yer değişik. Yani evin kendisi de değişik. Aslında elma nerede? Hmm, Arkadaşlar komşu nerede? Nerede buldum? Polis gördü zaten. Polisin buraya gelip çıkıp bizi yakalamaya yakalayacak hali yok. Heh, arkadaşlar bitti. Elmayı al- aldık. Oo. Ne ya? Arkadaşlar bu oyunda piller de değişik. Bakın. Evet arkadaşlar her şey değişik. Aç, açtık şurayı. Burası açılmıyor. Burası açılmıyor. Arkadaşlar bakın, Angry Neighbor diye bir oyun var. Aranızda bilenler de vardır, bilmeyenler de. Ben o oyunda bir ya, çekmecede bir anahtar çıkıyordu. Bakalım. Acaba belki eski sürümlerinde de bir anahtar vardı. Burada yok. Bakalım. Oh, arkadaşlar burada buldum. Bulduk. Anahtar bulduk. Arkadaşlar anahtar bulduk. Arkadaşlar polis yakalayabiliyormuş. Polis yakaladı. Neyse arkadaşlar, eski sürümünü de test etmiş olduk. E, bu eski sürümünü de oynayacağım. Oynayacağım yani diğer bölümde. E, hoşçakalın, bay bay. Ve arkadaşlar unutmadan biz elli abone olduk. Yani ben de çok mutluyum elli abone olduğum için. elli abone olduğum için yani F C videoları, futbol videoları falan da gelecek. Scary Teacher videoları da gelecek. Edit videoları da gelecek kendi videolarımda. Arkadaşlar çok mutlu oldum. İzlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan da like, like, eğer like atmadıysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.